Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle beraber başta doğalgaz olmak üzere gıda, buğday, bütün dünyada küresel bir sıkıntı başladı. Sadece bir ülke bir ülkeye girdiğinde bu oluyor. Olası Allah muhafaza bir dünya savaşında dünyanın ne hale geleceğini herhalde hiçbirimiz düşünmek bile istemeyiz. Bu meyanda güçlü bir Türkiye, bağımsız bir Türkiye, kendi silahlarını üreten, kendi ayağı üzerinde durabilen bir Türkiye'nin ne kadar önemli olduğu, yani beka meselemiz izahtan vareste. Bunu artık her vatandaşımızın, ister CHP'li olsun, ister AK Partili, ister MHP'li, ister HDP'li, ister İYİ Partili fark etmesi lazım. Bugün Devlet Bahçeli de bu konuya temas etti. Vatan olmazsa yiyecek yemeğin bir önemi yok şeklinde ama gerçek daha önceki bizim terimimizle konuşursak Türkiye'de yaşayıp, Türkiye Cumhuriyeti nüfus kağıdı taşıyıp ruhu, aklı, yüreği, kafası, mantığı başka yerlerde, kalbi başka yerlerde atanların, bu vatanın önemine inanmayanların muhalefet adı altında bir şeyler yapmaya çalıştığını görüyoruz. Bu muhalefet değil. Bu direkt devlet ve milletimizin bekasına bir saldırı. Ancak bir ay biber yemeyiz, belki bir ay domates yemeyiz. 3 ay, 5 ay, 6 ay belki sıkıntı çekeriz ama biz şımarık bir millet olamayız. Biz sorumlu bir millet olmalıyız. Bu sorunlu dünyada sorumlu bir millet olma mecburiyetimiz bizim hem elimizde bulunan bir kitap var. Biz kitapsız bir millet değiliz. Bizim kitabımız Nahl suresini açınız bakınız, orada bir ayet var. 104 veya 106. ayet olması lazım. Şimdi tam aklıma gelmedi. Orada da bunu Allahu Teala anlatır. Biz onlara bolluk verdik, şımardılar. Biz daha sonra onları açlıkla imtihan ettik. Korku, açlık ve korkuyla imtihan ettik diye de bu ayetler var Kur'an'da. Biz dolayısıyla biz kitapsız bir millet gibi ne oluyor diye soru işaretleriyle yaşayamayız. Hayır, olan şey çok belli. Dünya üzerinde bir kutuplaşma var. 100 seneden beri Amerika ve Rusya arasında bir polarizasyon kurulmuş, soğuk savaş yaşanmış. Bunun arkasından Çin yükselen bir güç olarak çıkmış, Hindistan şimdi gelen bir güç olarak çıkarken Amerika, Trump ve Biden, yani evangelistler ve tırnak içinde ulusalcılar diyelim orada, yani globalciler ve yerelciler diyelim aslında. Bunların arasında bir savaş varken bunları anlamazdan gelemeyiz. Amerika daha şu anda paralel devlet, yine bunu söylemek zorundayım, yönetimde. Yani Biden yönetimi, Trump'a kadarki bütün yönetimler böyle, paralel devlet. Trump yanlıları, Trump ve yanlıları kongreyi biliyorsunuz bastılar geçtiğimiz senenin 6 Ocağı'nda. Bu 6 Ocak tarihin, bu senenin 6 Ocağı'nı düzeltiyorum. 6 Ocak tarihindeki kongre baskınını özellikle Türkiye'de Erhan Yıldırım televizyonlarda çok güzel izah etti. Biz de burada izah etmeye çalıştık. Bizim kuruluş tarihimiz 4 Temmuz değil diyen bir Amerikalı seçmen kitlesi var artık orada. Ve Amerika zaten kendi içerisinde böyle bir tartışmayı bastırmaya çalışıyor. Bunlar gerçek Amerikan devletinin, bunlar gerçek Amerikalının, gerçek Amerikan devletinin yönetimde olması gerektiğini söylüyorlar. Bunların geleceği zaten Amerika'nın geleceği, işte Amerika karışacak dediğimiz konu bu. Amerika karışacak.